Şimdi dürüst olalım. Bugün bu işi bitireceğim dediğim bir iş var. Bunu yapacaktım fakat kendimi bir anda sosyal medyada gezinirken buldum. Bu dünyada kayboldum. Merak etme, milyonlarca kişi aynı şeyi yaşıyor. Buna prokrastinasyon deniyor. Yani erteleme. Peki beynimiz neden bizi böyle kandırıyor? Madde madde bu videoda bunu inceleyeceğiz ve videoyu kapatma çünkü sonunda çözüm yollarını da konuşuyor olacağız. Şimdi madde madde incelemeye geçelim. Ertelemenin temelinde beynimizin ödül sistemi var. Beynimiz milyonlarca yıl boyunca kısa vadeli tehlikelere ve ödüllere tepki vermek üzere evrimleşti. Uzun vadeli hedefler beynimiz için sisin içindeki bir dağ gibi görünürken telefonumuza gelen bir bildirim dopamini hemen salgılamaya başlıyor. Bu yüzden beynimiz uzun vadeli odak isteyen işleri riskli ve tehlikeli olarak algılıyor. Ve tabii ki bizi keyif veren alternatiflere yönlendiriyor. Kaydırmaya devam etmiyoruz, izlemeye devam. Bir diğer sebep belirsizlik. Önünde tamamlanmamış bir projem var ya da sınav için hazırlanman gerekiyor ve nereden başlayacağını bilemiyorsun. Beyin böyle bir durumda enerjiyi korumak için bekle sinyali veriyor. Çünkü belirsizlik her zaman tehdit olarak algılanıyor. Sonuç ertelenen işler, projeler, sınava hazırlanmalar. Ertelemenin gizli suçlularından biri de mükemmelliyetçilik. Hazır değilim, en iyi zamanı beklemeliyim ya da önce her şeyi kusursuz planlamalıyım. Böyle düşünceler bizi harekete geçmekten alıkoyuyor. Halbuki kusursuz zaman diye bir şey yok. Bazen başlamak mükemmellikten biraz daha iyidir sanki. En azından benim düşüncem bu. Peki bu kısır döngüyü nasıl kırarız? İşte bilimsel olarak önerilen birkaç adım. Görevleri küçük küçük parçalara ayır. Dev bir proje yerine ilk beş dakikayı hedefle. Ortamı sadeleştir, dikkat dağıtan bütün öğeleri, bildirimleri kapat. Kendine gerçekçi ve ulaşılabilir hedefler koy. Küçük küçük ilerlemek her zaman daha iyidir ve motivasyonunu yüksek tutar. Benim kendi kanalıma yavaş yavaş yükselme hedefi koyduğum gibi sayenizde bunu da başarıyorum. Şimdiden bunun için de teşekkür ederim. Ve tabii ki en önemlisi başlamak üzerine odaklanmak. Başlamak bitirmenin yarısıdır derler. Bence büyük ölçüde bu doğru. Başlamaya odaklan, yavaş yavaş ilerle, hedefine ulaşacağını göreceksin. Ya da en azından bunun için çaba sarf edip içindeki vicdan azabından kurtulacaksın. Ne bekliyorsun? Adım atmaya başla. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.